Irmak Gelinlik olaraktan yaklaşık 2011 yılından beri Gediz ilçesinde imalat sektöründe varız. Ürünlerimizi kendimiz yapıyoruz. Her sene yapıyoruz aslında da bu sene biraz daha artık şey yaptık yani kapsamlı bir şekilde duyurduk, dikiş nakış hocaları olsun, işte üniversitedeki öğrencilerimiz olsun, bizden çıkan parça kumaşları değerlendirmek açısından bu şekilde bir etkinlik yaptık. Talep çok gördü. İnşallah değerlenir, yoksa geri dönüşüme gidecekti bu ürünler. Biz geri dönüşüme gideceğine işte insanlara bir metre kumaş dahi o dikişi sevdirebilir insanı mantığıyla böyle bir şey yaptık. İnşallah yani Allah razı olsun diyenlerden Allah razı olsun diyelim. Ya Allah razı olsun derlerse.
Allah razı olsun abi.
Cümlemizden.
Teşekkür ederim.
Rica ederiz.